Bitirmem lazım.
Evet.
Farkındayım.
İçindeyiz hepimiz, mecbur anlıyoruz biraz da.
Bir saniye.
Bugün 4 Ekim Hayvanlar Günü, Hayvanları Koruma Günü ama fakat biz günümüzde hala daha hayvanları koruyamadığımızı düşünüyorum kendi adıma. Ben 3 yıl önce sosyal medyada Dede Torun Mavi Kapak adlı sosyal medya hesabımda bir sayfaya yorum yaptım. Bu sayfa hayvana şiddet uygulayan bir şahısı paylaşmış sayfa. Küçük çocuğunun yanında bir şahıs köpeği kafasından vuruyor ve köpeğin vefatını izliyoruz. Silahla vuruyor. Evinden silah getiriyor. Komşusunun evine, haneye tecavüz yaparak köpeği kafasından vuruyor ve biz bunu izliyoruz. Sosyal medyaya nasıl servis edildi bilmem. Biz gördüğümüz kadarıyla yorum yapabiliyoruz çünkü. Belki haklıdır, belki haksızdır ama sebebi ne olursa olsun burada bir hayvanın biz ölümünü izliyoruz. Bir hayvan kafasından vurularak öldürülüyor. Biz hayvanseverler olarak tabii ki de buna tepki vereceğiz. Çünkü buna vicdanımız el vermiyor zaten. Benim yazdığım tek yorum, bu nasıl bir vicdandır? İçim acıya acıya izledim. Bu çocuğun gelişimi ne olacak şimdi? Mutlaka tedavi görmeli. Nasıl bir ruh hastalığıdır bu dedim. Sonrasında 3 yıl sonra haber alıyoruz ki bu şahıs bizi dava etmiş. Üstüne üstelik tek amacının sosyal medyada tekrardan gündeme gelmek olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde dediğim gibi ister haklı olsun ister haksız olsun insan yaptığı şeyden ders almalı. Birazcık olsun o hayvanın ölüsünü yerde gördükten sonra vicdan azabı çekmeli. Sonuçta küçük çocuğunun yanında yapmışsın sen bunu. Benden 10.000 lira istediler ve sosyal medya hesabımdan özür mesajı yayınlamamı istediler. Dava yoluyla istediler. Yani ben bu şahıstan neden özür dileyeyim? Başkalarının da böyle bir şey yapması, bu şekilde gündeme gelmek istemesi için mi? Yoksa bunu sosyal medyada gelir kapısı haline getirmelerini daha fazla yaygınlaştırmak için mi? Neden özür dileyeceğimizi ben anlayamadım. Özür dilemek istemiyoruz. Hatta şu şekilde benim bu belirttiğim yorumda bir hakaret varsa tabii ki de herkes hak ettiğini yaşasın. Gerçekten biz ceza almamız gerekiyorsa ceza alalım. Fakat ben bu 10.000 lirayı böyle bir kişiye vereceğime bir engelliye daha yardımcı olmak isterim. Hadi diyelim ki yine kendisine verdim. Kişinin de hak ettiği cezayı yaşamasını ve bu parayı hayvan haklarına bağışlamasını, bu şekilde ceza görmesini isterim. Hayvanseverler beni çok iyi anlayacaktır eminim. Kendim 15 yıldır insanlara ve hayvanlara hizmet için çalışıyorum dedemle. Yani türlü türlü böyle oyunlardan çok sıkıldık artık. Adli süreç yaşamış, evet, hatta bunun için hayvanseverler çok fazla ayaklanmış. Bu olay Gebze'de geçiyor zaten.
Ama şu anda hakkında bir takipsizlik olduğunu biliyorum bu konuyla alakalı. Çünkü hani nefsi müdafaa gibi gözüküyor sanırım. Hani eşini korumaya çalışırken köpeği vurmuş diye. Dediğim gibi konu ne olursa olsun, ister haklı olsun ister haksız, biz sosyal medyaya yansıdığı kadar biliyoruz. Ve benim yorumumda hiçbir hakaret yok. Ben başkalarının da bunu gelir kapısı olarak görmemesi için bu parayı ödemek istemiyorum ki yaptığım yorumda da hakaret varsa dediğim gibi karşı tarafında bunu hayvan haklara vermesini istiyorum.
Ben böyle vicdanı olmayanlarla yani lakap olmam. Çünkü bugün hayvana yapar, yarın başkasına, öbür günde çoluğuna çocuğuna yapar. Kalksın, kalksın adaletin doğru olanı. Üzerinde silahı varsa götürsün silahını teslim etsin arkadaşım, bu yarın öbür gün benim hayatımı veyahut da başkasının hayatına mani olur derken götürsün teslim etsin. Sanki trilyonlarca malı vardı, onu onunla mı koruyor yani? Devlet koruyor, bizim her şeyimizi devlet koruyor. Ne lüzum var yani öyle ateşli silahlarla oynamaya? Adaletin yerini bulmasını, adaletin tam olarak yeri ateşli silahla başkalarının yanında veyahut da yani çekecek bir merminin veyahut da saçmanın başkasına zarar vereceğini düşünerekten adalet yerine gelsin. Başka bir şey demiyorum.
Biraz da bilerek.
O anası üç yavrusu tırnaklayabilir.
Bir fotoğraf.
Tırnaklayabilir.
Senin çakır olsa aslında durur da.
Çakır yapmaz.
Burada da. Dede al sen çakırı. Şahıs burada komşusunun evine geliyor. Sonrasında köpeğin kendisine saldırdığını iddia ediyor ama aslında videolardan gördüğümüz kadarıyla kendileri kapıyı açmak için bayağı bir zorluyorlar. Sonrasında da köpek kendini savunmaya geçiyor. Zaten köpeğin sahibi de bu olayı böyle bahsetmiş. Savunma varsa bile bunun belki de sebebi ölüm olmamalıydı. Biz sosyal medyaya servis edildiği kadar biliyoruz. Ama başka bir olay varsa bile öldürülmüş bir köpek söz konusu.